Ee, yani borsa tarafıyla başlayalım dilerseniz. Geçtiğimiz haftadan bu yana, hatta yani aslında daha da e, uzun bir süredir Borsa İstanbul tarafında bir toparlanma çabası var. Ama bu toparlanma çabasının çok e, cılız kaldığını, sınırlı kaldığını görüyoruz. E, geçtiğimiz haftadan bu yana da Borsa İstanbul tarafında bir satış baskısı var. Daha sert görülen bir satış baskısı. Her ne kadar dün yüzde bir buçuğa yakın bir artış olmuş olsa da aslında o e, yani direnç seviyesinin çok altında bir seviyedeyiz şu anda. Borsa İstanbul'da yaşanan bu gelişmeler sonrasında da S P K'dan da inceleme başlatıldı. Bunun yanı sıra İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından da manipülatif haberleri yayanlarla ilgili de bir e, soruşturma açıldı, başlatıldı. E, ne oluyor Borsa İstanbul tarafında? Yani hem bu satış baskısı neden kaynaklanıyor? E, küresel yaşanan bir şey midir? E, yoksa bizim kendi özelimizde yaşanan bir satış baskısı mı bu? E, ve hem S P K'nın hem de Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlatmış olduğu bu e, soruşturma sürecini nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, aslında şunu belki özetlememiz gerekiyor. Yani geçen yıl, bunu da sizle de birkaç kez konuştuk. Yani pandemi ve enflasyon sonrasında bir uygulanan politikanın da, yani ekonomik politikanın da bence etkisiyle bir borsada normalleşme süreci oldu. Yani biz bunu aslında borsanın temel göstergelerine geri dönmesi. Bana kalırsa pandemi ve enflasyon süreci de zaman zaman bir suni fiyatlamaya neden olmuştu. Sadece Borsa İstanbul'da değil, aslında dünyanın genelinde de farklı pazarlarda biz yaşıyorduk. Yine geçen sene aslında baktığımızda Türkiye için not artışları, işte Türkiye'nin enflasyon süreci, özellikle yılın ikinci yarısından sonra daha iyimser olabileceğimiz bir döneme ekonomik açıdan girdiğimizi düşünürsek, Temmuz'un on dokuzunda gelen son iki kademelik not artışı sonrasında aslında endeks on bir bin iki yüz ellilere geldikten sonra e, o seviye ve üzerine geçmek için bana kalırsa Borsa İstanbul'da sekiz buçuk milyona ulaşan bir yatırımcı sayısında düşündüğümüzde bazı zirveler oluştu. Ve burada yeni katılımcılar beklendi ve bu daha çok yabancı e, menşeli olması, yabancı fonların, yabancı para akışının e, işte geçen yıl tahvil piyasasına gördüğümüz gibi borsaya da geleceği düşünüldü. Özellikle yerli e, yatırımcılar açısından, hatta portföy yönetim şirketlerinin içinde bulunduğu hisse senedi ağırlıklı fonlar içinde bunu söyleyebiliriz. Ama e, bu gelmedikçe, hatırlarsanız Eylül'de bir not artışı daha oldu ve on bir bin iki yüz elliden biz kademeli olarak sekiz bin beş yüzlere kadar bir geri çekilme yaşadık. Burada e, ben kesinlikle e, hani küresel konjonktürün veya işte Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik durumun vesaire çok etkili olduğunu düşünmüyorum. Tamamen çok iyi bir getiri ve bunun e, katılımcı gelmemesiyle azalan bir e, geri çekilmesini yaşadık ve sonra sekiz bin beş yüzlerde işte on bin iki yüzlere doğru bir yükseliş oldu. Bu arada tabii Ağustos'un beşinde Japonya kaynaklı da bir e, kara pazartesi dediğimiz bu yen e, dolar fiyatlaması veya yen e, Merkez Bankası faizi artışıyla gerçekleşen de bir süreç vardı ama çok uzatmamak adına. E, dolayısıyla bir tepki hareketi oldu ve biz işte yeni yıla geldiğimizde şimdi dokuz bin beş yüz on bin iki yüz arasında sıkıştık. Bence aynı beklenti devam ediyor borsada. Yani bir yabancı katkısının, bir yabancı beklentisinin, e, bana göre e, hani raporlarda da gördüğümüz o yabancının Türkiye hatta içeride de e, ekonomik iyileşme algısını karşılığını görmek istiyor borsa. Fakat bu yabancı tarafında çok net gelmediğiyle birlikte aslında biz yerli tarafta da e, yatırımcı kaybı yaşadığımızı görüyoruz. Yani aktif yatırımcı sayısı üç ile dört milyon arasına kadar düştü. altı milyon sekiz yüz yatırımcı var ama e, böyle bir gelişme oldu. Bir kere bunu özetleyeyim.
Hı hı.
İkincisi de hala alternatif getiriler. Yani stopaj düzenlemesi olsa da faizler inse de mevduat tarafı, son dönemde altın fiyatlaması ki bu Türkiye'deki yatırımcıların çok sevdiği, çok e, geleneksel bir yatırım türüdür. Dolayısıyla bu tarafta kenarda e, bir alternatif olarak durmaya devam ediyor. Şimdi son dönemde yaşadığımız bu sıkışıklık içerisinde gerek büyük portföylerin gerek daha orta ölçekli yatırımcıların işte dokuz bin beş yüz veya dokuz bin dört yüz ile on bin iki yüz arasındaki destek dirençlerde belli hisse senetlerine e, pozisyonlanarak alım satım yaparak aslında bu aralığı bir kazanç elde etme stratejisine gittiklerini görüyoruz. Bu katılımcı gelmediği sürece de Borsa İstanbul bu sıkıntıyı yaşıyor gibi gözüküyor. Şimdi e, S P K'nın yani son geçen haftaki veya bu hafta içindeki e, açıklamaları ve buna yönelik e, şeyi de ne derler hani e, soruşturmayı da şöyle görüyorum ben. Şimdi bir borsa biraz daha böyle siz e, beklentiniz yönünde zayıf kaldığı bir dönemde gerçek dışı bir haber akışıyla e, piyasayı manipüle etmeye çalışırsanız bu fiyat hareketi de olabilir, haber akışı da olabilir, işte bilinen bir haberin farklı yorumlanması da olabilir. Buna manipülasyon deniyor. Şimdi bu sadece haber akışı üzerinden değil, işlemler üzerinden de S P K'nın yaptığı veya denetleyici kurumun yaptığı soruşturmalar oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla tam böyle kırılgan bir dönemde e, gerçeği de olmadığını gördüğümüz e, bazı yazılan çizilen şeyler oldu. E, ve bu da e, doğal olarak sosyal medyanın çok artık güçlü olduğu bir ortamda borsayı negatif etkiledi. Belki olması gereken bir fiyatın dışında fiyatlandığı görüldü. E, dolayısıyla da denetleyici kurum bunun nedeni, kimler tarafından olduğu, neden böyle bir e, buradan bir menfaat edilmesi niteliğinde mi böyle bir e, haber akışı veya paylaşımlar olduğunu e, denetleyeceğini açıkladı ve bunun sorgulaması da devam ediyor. O açıdan şimdi özete gelirsek e, aslında bunların hepsini özetledikten sonra şunu söylememiz gerekiyor.
Hı hı.
Bu yılda geçen yıl olduğu gibi seçici olacağımız bir yıl hisse senedi tarafında. Bu endeks on üç bine de gitse, on beş bine de gitse, on iki bine de gitse veya sekiz bin beş yüze de geri çekilse her zaman borsayı yenen hisseler oluyor. E, borsanın gerisinde kalan hisseler oluyordu.
Hı hı.
Daha rutin yıllarda, daha temel göstergelerin olduğu yıllarda. Dolayısıyla mesela ulaştırmanın, bankacılığın, bazı savunma sanayi hisselerinin ayrıştığı bir iki yıl ay yaşıyoruz şu an için.
Hı hı.
E, borsanın getirisi veya götürüsü yüzde üçe varsa da eksisi, işte yüzde dörde yakın bankacılık sektöründe, bazı ulaştırma tarafında ve savunma sanayi tarafında borsadan çok daha iyi performans gösteren, işte son üç ayda yüzde elli, yüzde kırk beş getiri sağlayan hisseler de var. O açıdan hani bilgilendirme noktasında iki bin yirmi dörde çok benzer. Ee, belki küresel tarafı da konuşacağız ama zikzakların çok olduğu, buna ben Trump etkisi diyorum çok net. Ee, ve Borsa İstanbul'da da artık bilanço, beklenti, şirket profili, yönetici profili, e, sektör, sektörün geleceği gibi birçok analizin yapılması ve buna göre daha seçici bir hisse senedi, e, portföyü oluşturulması gerekiyor. E, bu şekilde bir özet yapabilirim. Yani bütün aklımdan geçenler sizin sorunuza istinaden bu şekilde.
Hı hı. Evet. Evet. Evet, e, yani evet bir süredir aslında dediğiniz gibi işte alternatif yatırım araçlarının biraz daha fazla ön plana çıkması, e, ama son birkaç haftadır yaşanan tabii daha farklı bir durumdu. Yani manipülatif haber akışının yine yoğunlaştığı bir dönemden geçtik. Bunun etkisini görüyoruz. E, ama orta vadede sizin Borsa İstanbul'a dair hep pozitif bir beklentiniz vardı Tonguç Bey. Onu koruyor musunuz? Yabancıdan da ilginin önümüzdeki dönemde, yani özellikle de yılın ikinci yarısına dair yabancının e, Türk borsasına daha fazla ilgi göstereceğine yönelik de bir beklenti var. E, siz de bu tarafta mısınız? Yani yılın ikinci yarısına dair beklentiler, borsaya dair beklentiler biraz daha mı pozitifleşiyor?
Şimdi Semra Hanım, ben, e, sadece borsa için evet o görüşümü de söyleyeceğim ama şimdi dünyada bir, e, Trump sonrası bir değişim var. Bunu kabul etmek lazım. Yani yeni veya çok eski bir ekonomik modelin Trump tarafından uygulanması, yani gücün, e, hegemonyasının, e, sadece paralı, parasal olarak değil, stratejik olarak da uygulanmasının tarafına geçilen bir Amerika, e, ekonomik modeli görüyoruz. Şimdi Türkiye içinde mesela bugün de E, çok önemli e, açıklamalar olabilir. Siz tabii basın tarafında daha yakından takip ediyorsunuzdur. Bazı siyasi gelişmeler var. E, ama Türkiye açısından da çok enteresan, yani Trump'la bağdaştırılabilecek veya bundan ayrı. Mesela Suriye meselesi gibi, Rusya-Ukrayna meselesi gibi. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen günlerde Avrupa Birliği ile ilgili söylediği ve işte Türkiye'ye ihtiyaç olduğu e, yönündeki açıklamaları. Ben Türkiye'nin bir ekonomik model içerisinde biz şimdi enflasyonu göreceğiz. E, tahmin ediyorum yüzde kırklara düşecek e, yıllık bazda. Dolayısıyla bazı kazanımları var. Ama bu kazanımların dışında da bazı jeopolitik e, zorluklar yaşadığımız ya da bize negatif etkisi olan dönemler de gördük ve bunların çözülmesine de çok yakınlaştığı algısı var. O açıdan hani sizin sorunuz, yani borsa yılın ikinci yarısında ne olur, yabancı yatırımcı gelir mi konusunda bence Türkiye'nin bu başlıklar altında alacağı yol ve ekonomik modelinin e, hedeflere doğru gitme yönündeki ne diyelim hani geçen yıla benzer bir iyimserliğin devam etmesi e, borsanın bütün teknik temel göstergelerin dışında ayrı bir hikaye yaratabilir.
Hı hı.
Şimdi bunların gerçekleşmesine yönelik veya ne kadarının gerçekleşeceğine yönelik bir beklentimiz olması lazım hepimizin yatırımcı açısından. Ve ben bu iyimser tarafta kaldığımda evet, yani on üç bin on beş bin arasında ama her hissenin yükseleceği değil, seçici hisselerin daha çok ön planda olacağı bir e, dönem bekliyorum.
Hı hı.
Şimdi bu gelişmelerin sonuçları Türkiye için hani beklendiği kadar iyimser olmazsa e, bir kere yüzdesel olarak baktığımızda yine borsa endeksi bir getiri sağlar. Yani mevcut ekonomik modelde faizlerin inmesi, enflasyonun düşmesi, e, rezerv artışları, beklenen not artışları falan bunları ayrıca bir paket olarak düşündüğümüzde bir ivmesi olabilir. Ama başta bahsettiğim bu gelişmeler bence Türkiye'nin önündeki belki on on beş yılı da etkileyebilecek gelişmeleri ayrı bir pakette düşünmek lazım. Dolayısıyla her iki başlığın da iyimser taraflarını satın aldığınızda çok enteresan fiyatlamalar da olabilir. Yani hani on üç on beş binler bile düşük kalabilir. Ama bunların ne kadarının gerçekleşeceği ve ne kadarının e, Türkiye'de ve yabancı yatırımcı nezdinde ne kadar karşılığı olacağı önemli.
Hı hı.
Ben e, ama özetle faizler düşmeye devam eder, enflasyon düşmeye devam ederse tahvile giren paraya benzer. İşte on beş on altı milyar dolar geçen sene bu sene baktığımızda toplamında aşağı yukarı e, veya bunun yarısı kadar en azından bir paranın yılın özellikle Mayıs-Haziran aylarından sonra her şey yolunda giderse Borsa İstanbul tarafına da girmesi için hiçbir e, hani e, böyle negatif tarafa bakabileceğimiz bir durum olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
sekiz F K ile bir Borsa İstanbul var.
Gelişmekte olan ülke sepeti içinde neredeyse e, hani göreceli baktığımızda yarı yarıya bir daha ucuz potansiyelimiz olduğu gözüküyor. Burada faizlerin inmesi şirketlerin karlılık yatırım iştahını arttıracaktır. E, o zaman karlılık arttıkça da burada F K tarafında da avantajlı durumda kalmaya devam edecektir. Yani şunu söyleyelim, dokuz bin dört yüz on bin iki yüz neyse o bandın arasında bilançolar da açıklanıyor.
Hı hı.
Yatırımcılar burada iyi gördükleri veya bir profesyonele danışıp e, beklentileri olan hisse senetleri üzerinde bir portföy oluşturması için avantajlı bir dönem. Ve bunun beklentilerinde gerçekleşmesini yılın ikinci yarısında en azından baktığınızda şu aşamada bir yüzde otuzla elli arası diye konuşuyoruz ama hisse bazlı bunun üstünde de getiriler olabilir. Bu yönde bir e, çalışması olması lazım ama bu şu demek değil, bütün birikimlerinizi borsaya yatırın. Çünkü bu yıl öyle bir yıl olmayacak. Yine geçen seneki gibi biraz böyle altına, işte sabit getirili T L varlıklarına ve borsaya gibi bir orta ölçekli riskli bir portföyle devam etmek gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Altın tarafına bakalım isterseniz biraz. Ee, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın tarife savaşlarını artırmasıyla, derinleştirmesiyle birlikte altın tarafında da güvenli liman olarak görülen altın tarafında da rekor seviyelerin e, tazelendiğini görüyoruz neredeyse her hafta, her gün. E, ama şimdi son birkaç gündür de baktığımızda altın tarafında rekor seviyelerin bir miktar gerisinde yatay bir seyrini sürdürüyor altın. Nedir beklentiniz? E, yani bir e, düzeltme mi yaşıyor altın ya da bir dinlenme mi yaşıyor? E, sonrasında yükseliş trendinin bu yıl için devam etmesini bekliyor musunuz?
Yani genel benim geçen seneden stratejim şuydu, yani iki bin yedi yüz dolar üzerinde eğer Trump başkan seçildikten sonra herhangi bir nedenle iki bin yedi yüz dolar üzerine bir geçiş olursa işte Kasım ayları gibi on iki on beş ay aralığı diyordum ama şimdi Şubat ayındayız. Hani bu yıl sonu için diyebiliriz. üç bin üç yüz üç bin beş yüz dolara kadar bir altın yükselişi görülebilir. Ama bunun nedenlerini şu an için kestiremiyorum diyordum. Ama şu an gördüğüm kadarıyla işte Amerika'nın borç çevirme beklentisi, altın rezervinin yüksek olması, Trump'ın agresif politikalarının dünya üzerinde bütün fonların içinde bir altın e, ne diyelim varlığının da olma gereksinimi, merkez bankalarının buna yönelik hamleleri birçok başlık sayabilirsiniz. Dolayısıyla iki bin dokuz yüz elliye kadar da bir yükseliş oldu. Yani kabaca baktığınızda bir üç yüz dolar e, gibi iki bin altı yüz elli dolardan bakarsak hani Trump ve sonrasında bir yükseliş oldu. Şimdi görebildiğim kadarıyla iki bin sekiz yüz seksen, iki bin sekiz yüz kırk, iki bin sekiz yüz gibi böyle ufak ufak teknik desteklerimiz var. Ama bu aşamada da şunu söyleyebilirim. iki bin yedi yüz elli doların altına gelmeyen bir ons altın olursa yıl içerisinde Herhangi bir nedenle yine yani geri çekilmeler olabilir iki bin sekiz yüze, iki bin sekiz yüz kırk dolarlara gibi ki bunun bir düzeltme olduğunu düşünüyorum ben zirveden, sizin söylediğiniz gibi. Yıl sonu için hala o üç bin üç yüz üç bin beş yüz dolar beklentisi, yani o aralığın içinde bir yerde bir zirve yapma beklentisine doğru e, bek-, yani benim görüşüm devam ediyor. Bunun aksi olması için iki bin yedi yüz elli doların altına gelip yıl içerisinde burada kalıcılık sağlaması lazım. Bu olana kadar şu an için biz her türlü geri çekilmenin bir düzeltme olma ihtimali üzerinde, e, yorumlarımıza devam ediyoruz. E, bunun başlıkları biraz uzun. E, yani nedeni, e, hani, e, sadece güvenli liman algısıyla değil, Amerika'nın, e, uyguladığı ekonomik program içerisinde kendi rezervlerinin yüksek olması kaynaklı bir, e, borçluluk durumunun da buradan, e, kompanse edilmesi gibi, yani bir değer artışı, e, altının değerli kalması, mesela örneğin petrolün düşük kalması gibi bir stratejinin de yıl içerisinde devam edeceği bir, e, beklentiyle, e, en azından kısaca özetleyebilirim.
Peki. Çok teşekkür ederiz Tonguç Bey. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.